İyi sözümüzü dinle.
Ya gerçekten ha.
Niye gülüyorsun?
Kanka bir su iç, su iç.
Niye güldün ki?
Arkadan gelsen olmuyor mu ya?
Hayır.
<laughs> Ya, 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 ya.
Önüme. Ö- önüme düş.
Lan, lan niye düşüm? Esir miyim ben burada? Gitsenize.
Bizim köyümüzde bizim sözümüzü dinle.
Tamam hadi.
Evet, biraz Ezel izledim de o.
Hadi öyle olsun. Fark ettim fark ettim. Bayağı bir şey izlemiş gibi. Ama ben de tek başıma gidiyorum. Gelsenize.
Gel işte eski base'in.
Şu portalı kıralım buradan ya. Şu portalı kıralım buradan bak.
Hayır, base'imize zarar verme.
Tamam hadi. O zaman ben buraya geldim zaman demeyeceksiniz bana niye burasın diye.
Lan! Pardon. Pardon. Çok sinirlendim. Bir, bir anda çok sinirlendim, öyle şey oldum.
Büyüklerin yanında konuşmayacaksın. Abilerin yanında.
Hayırdır oğlum? Ne oldu, bu niye böyle oldu? Heh.
Şu kardeşine bir şey söyle.
Ee, gel, gel gel arkadaşım, hadi çay içelim. <laughs> Ay.
Tamam hadi.
Hadi gel.
Şurada yol varken niye buradan giriyoruz?
Burası daha güzel. Hatta buradan girelim. Gel. Buyurun. Kendi evimmiş gibi hisset. Gel lan!
Hayır.
Sen de gel.
Adamın, adamın kalesini kırdım farkındasın değil mi?
Lan şu çay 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 çay. Lan gel. Çay içelim.
İçelim içelim. İçelim.
Çay içelim.
Sen sen ne anlatacaksın bana anlatsana bir artık.
Bir şey anlatmayacaksın ki. Çay içeceğiz.
Hani çay var o zaman.
Bende yok. Su var.
Bende de yok.
Süt içecek. Gel.
Su ver. Süt ver.
İnek.
Bir şey ver.
Gel gel süt.
Ben niye geldim buraya? Ben niye geldim söyle buraya.
Süt içeceğiz. İçeceğiz. Al. İyi oldu.
Zehirlendim.
Ver. Ver ben de içeyim.
Zehirlendim.
O, al süt.
Zehirlendim. Neyse abi şaka yapmıştım, ufak bir ufak bir şakaydı.
Ha?
Oğlum sen ben
Çok çok ciddi bir şey konuşacağım.
konuşsana. Yaklaşma, benim şeyim koronavirüs var bende. Yaklaşma, uzakta dur. Maskem yok üstümde.
Anlatsana. Ben gidiyorum.
Ha bir de- şey. Hmm, eee, Mergen sandığı bir şey.
Ha?
Ha ne oldu?
Ya böyle.
He daha iyi ne oldu?
Söylesene sen bir şey söyleyecektin bana.
Söyleyeceğim.
Lan yoksa siz benim köyümü patlatıyorsunuz. Volleş nerede? Siz benim köyümü patlatıyorsunuz yoksa bak giderim köye bakarım şimdi. Ben gidiyorum ya. Siz...
Dur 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 gel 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 gel. Cidden söyleyeceğiz gel gel. Cidden söyleyeceğiz.
Bak eğer köyüme bir şey olursa bak.
Dur dur dur. Har harbi sana bir şey diyeceğim.
Yok yok.
Bir, bir şey diyeceğim.
Zaten zaten çıkıp eşeğimi öldürmüş benim.
Hayır, hayır gerçekten bir şey diyeceğim.
Sinirliyim. Söyle. Ne var lan orada? Orada bir şey var gibi yani.
Bir şey. Bir şey.
Tamam.
Yok.
Va- var var. Görüşürüz.
Neyse hadi görüşürüz.
Biz atmak isterim de kendinize gelin.
Olsun.
Yiyeceğiz mi?
Dost değiliz dedin. Bekle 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 bekle. Bekle.
Yok ben bun, ben bundan sonra kimsenin peşinden koşmam. Kimseyi de beklemem.
Hayırdır lan?
Beklememi isteyen varsa istemesin. Bay bay.
Finali iyi yapamadık. İyi, iyi, yap, iyi yaptın mı?
Dur. Yanıyorum.
Yaptım lan.
Tamam.
Oldu mu?
Şimdi eee bunu